Mohaç Muharebesi, 29 Ağustos 1526 tarihinde Osmanlı İmparatorluğu ile Macaristan Krallığı arasında gerçekleşen tarihi bir savaştır. Osmanlı Sultanı 2. Süleyman'ın komutasındaki Osmanlı ordusu ile Macar Kralı II. Lajos'un ordusu arasında Mohaç Ovası'nda yapılan bu muharebe, Osmanlıların zaferiyle sonuçlanmıştır. Mohaç Muharebesi, Osmanlıların Macaristan'ı ele geçirmesine ve Macar Kralı II. Lajos'un hayatını kaybetmesine yol açmıştır. Bu zafer, Osmanlı İmparatorluğu'nun Orta Avrupa'daki etkisini artırmış ve Habsburg Macaristan Krallığı arasında bir boşluk yaratmıştır. Ancak bu zaferin sonuçları uzun vadeli çatışmalara ve bölgedeki siyasi karmaşaya neden olmuştur. Mohaç Muharebesi sonrasında Osmanlı İmparatorluğu Macaristan'ın bir kısmını kontrol altına almış, ancak bu durum uzun vadeli bir istikrar getirmemiştir. Zaferin ardından